Değerli yarışseverler, yirmi dokuz Eylül İstanbul yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. Bir numaralı Abdülcanbaz Göktan Kayıp İdaresi'nde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. Yaptığı çalışmada altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi yedi oldu Abdülcanbaz'ın. iki numaralı Bay Maraton Bursa'da çalıştı. Ortadaki safkan Bay Maraton, piyanist önde, atom enerjisi ise en arkada kalan safkan. Mahsun Demirbaş İdaresi'nde yirmi iki Eylül'de çalışan Bay Maraton binini bir on iki buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi yaptı. üç numaralı Cevdet Bey Yasin Demirkıran İdaresi'nde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. dört numaralı Fırlama yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüzünü otuz dokuz buçuk, dört yüzünü yirmi altı yaptı Fırlama. altı numaralı Öztek Bey iç pistte çalıştı. Serdar İbiş İdaresi'nde yirmi yedi Eylül'de çalışan safkanın altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. yedi numaralı Sabaz Bey'i Bursa'da çalıştı. Öndeki safkan Sabaz Bey'i, Tabura ise geride dışta kalan safkan. Furkan Him İdaresi'nde yirmi iki Eylül'de çalışan Sabaz Bey'i altı yüzünü kırk üç nokta altı, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. sekiz numaralı Iğdır Kızı Şahin Dursun İdaresi'nde yirmi sekiz Eylül'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. Sprintinde dört yüzü yirmi beş nokta sekiz, iki yüzü on üç oldu Iğdır Kızı'nın. bir numaralı North Shields Özgür Gönültaş İdaresi'nde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. sekiz yüzü elli, dört yüzü yirmi beş oldu bu çalışmada. iki numaralı Toro Rosso Sefer Demir İdaresi'nde yirmi dört Eylül'de çalıştı. İç pistte çalışan safkanın bini bir sıfır üç buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. üç numaralı Amelia Ankara'da hazırlandı. Uğur Demir İdaresi'nde yirmi sekiz Eylül'de yaptığı sprinte dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. dört numaralı Fiçiçiçu Zülfikar Dursun İdaresi'nde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu bu çalışmada.
beş numaralı Time Magic yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. yirmi sekiz Eylül'de iç pistte sprint yapan safkanın iki yüzü on dört nokta sekiz oldu. Hakan Güven idaresinde çalıştığı Time Magic. bir numaralı Lion Cheek iç pistte hazırlandı. Yunus Yalvan idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalışan safkanın bini bir sıfır altı, dört yüzü yirmi dört oldu. üç numaralı Sensin Kızım iç pistte çalıştı. Onur Yılmaz idaresinde Ankara'da yaptığı sprintte dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. yirmi yedi Eylül'de çalıştı Sensin Kızım. beş numaralı Afrozi Kocaeli'de hazırlandı. yirmi yedi Eylül'de sahaya çıkan safkanın sekiz yüzü elli, dört yüzü yirmi dört oldu. Fırat Arslan idaresinde çalıştı Afrozi. iki numaralı Bulcahan iç pistte çalıştı. Ömer Ceviz idaresinde yirmi yedi Eylül'de sahaya çıkan safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta dört, dört yüzü yirmi dokuz oldu. üç numaralı Çalhan Gökmen Gökçe idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı Çalhan. dört numaralı Dağhan yirmi dört Eylül'de çalıştı. sekiz yüzünü elli altı nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaptı Safkan. beş numaralı Hatır Sayan Gökmen Gökçe idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu beş numaralı Hatır Sayan'ın. altı numaralı Piyanist Melih Taşkın idaresinde yirmi iki Eylül'de çalıştı. Piyanist öndeki safkan, Bay Maraton ortada, Atom Enerjisi ise en arkada kalan safkan. altı yüz kırk bir dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu Bursa'da çalışan piyanistin. sekiz numarada orijinal yirmi yedi Eylül'de Kocaeli'de hazırlandı. altı yüz kırk dört dört yüz yirmi dokuz oldu orijinal dıştaki safkan. bir numaralı Sert Yıldırım Halil İbrahim Akçay idaresinde Ankara'da çalıştı. yirmi üç Eylül'de çalışan safkanın iç pistte yaptığı çalışmada bin iki yüzü bir on altı nokta dört, bini bir sıfır üç nokta dört, dört yüzü yirmi altı oldu. iki numarada Grand Treasure Berkant Gökçe idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüzünü otuz yedi nokta yedi, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi yaptı. iki numaralı Grand Treasure.
beş numaralı Doğu Prensi iç pistte çalıştı. Şinasi Gökçe idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüzü elli nokta üç, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. altı numaralı Naklov Volkan Yüksel idaresinde iç pistte çalıştı. yirmi beş Eylül'de sahaya çıkan safkanın bini bir sıfır üç buçuk, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. yedi numaralı Prince of Darkness Bektaş Sab idaresinde yirmi sekiz Eylül'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. dört yüzü yirmi dört nokta altı, iki yüzü on iki nokta iki oldu Prince of Darkness'ın. sekiz numaralı Toygar'ım iç pistte çalıştı. yirmi yedi Eylül'de Aydın Güven Gönültaş idaresinde çalışan safkanın altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüzü yirmi dört oldu. bir numaralı Boğaz Çocuğu Ankara'da iç pistte çalıştı. Halil Polat idaresinde yirmi altı Eylül'de çalışan safkanın bini bir on iki nokta dört, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. iki numaralı Can Caner Ankara'da hazırlandı. Halil Köse idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüzü elli altı nokta dört, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. üç numaralı Derya Ateşi Cengiz Aydoğan idaresinde Ankara'da hazırlandı. yirmi yedi Eylül'de sahaya çıkan safkanın sekiz yüzü elli beş nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. dört numaralı Fuat Aga Maksat Yazberdiyev idaresinde iç pistte çalıştı. yirmi beş Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüzü elli altı nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. beş numaralı Muallim Halim Savaş Gürkan idaresinde Ankara'da çalıştı. yirmi üç Eylül'de çalışan safkanın bini bir on üç nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz oldu. altı numaralı Uçan Adam Kadir Demirel idaresinde yirmi yedi Eylül'de Ankara'da çalıştı. altı yüzü kırk nokta iki, dört yüzü yirmi yedi oldu Uçan Adam'ın. yedi numaralı Gözpınarı Cengiz Aydoğan idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. Ankara'da çalıştı Gözpınarı. sekiz numaralı Kurşunili içteki Kır Safkan Ayetullah Demir idaresinde yirmi dört Eylül'de çalışan safkanın bin iki yüzü bir yirmi bir, bini bir sıfır altı nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu.
bir numaralı Anadolu Şahini Aydın Güven Gönültaş idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz altı nokta dört, dört yüz yirmi dört oldu bu çalışmada Anadolu Şahini'nin. iki numaralı Bright Hope Cihat Yıldırım idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. Ankara'da çalıştı Bright Hope. üç numaralı Çakırdağlı Bursa'da hazırlandı. Turgay Doğan idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalışan safkanın altı yüz otuz altı nokta yedi, dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu. beş numaralı Subutay Sefer Demir idaresinde iç pistte çalıştı. yirmi dört Eylül'de sahaya çıkan safkanın bini bir sıfır iki buçuk, dört yüz yirmi üç buçuk oldu. altı numaralı Suntime Ankara'da çalıştı. Esat Demirkıran idaresinde yirmi yedi Eylül'de sahaya çıkan safkanın altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. bir numaralı God of War Orhan Akgönül idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. Ankara'da yaptığı sprintte dört yüz yirmi beş nokta üç oldu God of War'ın. iki numaralı Halan Ozan Bulut idaresinde Ankara'da iç pistte çalıştı. yirmi yedi Eylül'de çalışan safkanın altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. üç numaralı Hard of Rock Akın Coşkan idaresinde iç pistte çalıştı. yirmi yedi Eylül'de sahaya çıkan safkanın sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş oldu. dört numaralı War Commander iç pistte çalıştı. War Commander içteki safkan. Ayetullah Demir idaresinde yirmi dört Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüz elli, dört yüz yirmi beş oldu. altı numaralı Real Trouble Sadık Kurt idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu Real Trouble'ın. üç numaralı Demirer iç pistte çalıştı. Sadık Kurt idaresinde yirmi sekiz Eylül'de çalışan safkanın dört yüz yirmi yedi, iki yüzü on üç nokta altı oldu. beş numaralı Leonidas Batuhan Keresteci idaresinde yirmi yedi Eylül'de yaptığı Kenter'le yarışa olan hazırlığını tamamladı.
altı numaralı Tek Aşkım iç pistte çalıştı. Tek Aşkım öndeki safkan. Uğur Levent idaresinde yirmi dört Eylül'de çalışan safkanın bini bir sıfır dokuz dört yüzü yirmi dokuz oldu. sekiz numaralı Ferfecir Mustafa Gündüzeli idaresinde yirmi sekiz Eylül'de yaptığı kenterle yarışa olan hazırlığını tamamladı. on bir numaralı Memolito Zülfü Kaya idaresinde yirmi yedi Eylül'de çalıştı. altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu on bir numaralı Memolito'nun. on iki numaralı Gebze Güzeli Bektaş Sav idaresinde yirmi dört Eylül'de çalıştı. sekiz yüzünü elli dokuz, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı bu çalışmada on iki numaralı Gebze Güzeli. Değerli izleyenler, yirmi dokuz Eylül İstanbul yarışları için hazırladığımız idman pisti programını izlediniz.